OSFC ailesi, OSFC ailesi arkadaşlar, şu anda saat gece 3 ve bu gece Super Bear Adventure'ı gizli güvenlik kameralarıyla yakalıyoruz. Alt taraftan video like atıp kanalımıza bildirimleri açıp videoda mutlaka sonuna kadar izliyorsunuz. Aksi takdirde Super Bear Adventure sizin evinize gelir. Evet çocuklar, şu anda evdeki tüm odalara gizli güvenlik kameralarını yerleştirdim ve geriye sadece Super Bear Adventure'ın gelmesini beklemek kaldı. Biz de o sırada Super Bear Adventure'da kalan mahsur ayıları kurtaralım abi. Biliyorsunuz önceki videoda bir tane ayıyı kurtarmıştık ve şimdi geriye kalanları kurtaralım ama bizim ayı bari burada uyuyakalmış beni beklerken. Çünkü şu an saat gecenin 3'ü ve uyuyakalmış. Uyan uyan, arkadaşlarını kurtarmamız gerek. Ayı dostlarımızı kurtarmamız gerek. Hemen Kaplumbağa Köyü'ne gitmemiz lazım. Kaplumbağa Köyü şu ilerideydi. Hemen oraya doğru gidelim. Bayağıdır da Super Bear Adventure oynamadım. Yani bayağıdır dediğim zaten iki tane videosu yapmıştım. Birinde gecenin 3'ünde Super Bear Adventure oynadığımda bu oyundaki ayı gerçek hayata gelmişti ve diğerinde de oyundaki gizli Backrooms'a gitmiştik ve gerçek hayatta da ben Backrooms'a düşmüştüm abi. Oradaki siyah ayıyı hatırlıyor musunuz? Gerçekten çok korkunç anlardı. O videoyu da izlemeyenler tabii ki mutlaka gidip izlesin. Hemen şöyle Kaplumbağa Köyü'ne gidelim ve diğer mahsur kalmış kafesteki ayıları kurtaralım çocuklar. Super Bear Adventure ile ilgili de nasıl videolar gelsin? Drone'la falan da yakalayalım mı? Bu gece güvenlik kameralarıyla yakalayacağız eğer gelirse. Gelmezse zaten bu videoyu atmamışım demektir. Eğer isterseniz drone'la falan da yakalayabiliriz. Bunları zaten biliyoruz abi. Köy hakkında bilgi toplamak için kaplumbağalarla konuşabiliriz falan filan. Bak şunu öğrendim. Bak görüyor musunuz nasıl kayıyorum abi? Çok çok tatlı değil mi? Bu evlerde kaplumbağalara bir soralım mı? Bakalım bir şeyler öğrenebilecek miyiz? Para bulduk, para bulduk. Tamam. Para ne işimize yarayacak? Ayımızı böyle değiştirebiliyormuşuz abi. Millet böyle ne karakterler falan yapmış. Bizimki normal Baaren ayı yani. Burada evde kalmayı tercih ederim. Aa, bu korkak, tamam. Bunu zaten önceki videoda görmüştük. Bu korkağın teki. Yardım etmeye falan götü yok bunun. Aa dur, şu eve girmedik ama şu eve girelim. Bakalım. Aa burada kaplumbağa yok. O ne lan? Yavru yatak var. <laughs> Yavru yatak çok tatlı değil miydi abi? Gerçekten çok tatlıydı bence. Aa burada bir kaplumbağa var. Arılar mor balı yapmaya başlamadan önce yerliler sevinç doluydu. Evet biliyorsunuz bu köydeki gariplikler mor baldan sonra başlıyor abi. Arılar mor bal üretiyor ve tüm köy garip davranmaya başlıyor. Tüm köydeki hayvanlar garipleşiyor, böyle saldırganlaşıyor falan ve biz ayıları kurtaracağız. Çünkü ayılar mor baldan etkilenmeyen tek hayvanlar olmuş bu köyde. Şu kaplumbağa ne diyecek bakalım. Bilgin arılar onu kaçırmadan önce gölün bir yerinde su altı mağarası olduğu hakkında öyküler anlatırdı. Bir dakika. Aa! Şurada şurada. Bakın.
Tam şelalenin orada bir mağara var. Bir dakika bir dakika. Ayılardan biri mutlaka o mağarada olabilir abi. Şöyle paraları da toplayalım. Hemen şöyle mağaraya girelim. Girebilecek miyiz? Lan harbiden girdik. Dur dur dur. Bakalım burada o parkur ve parkurun sonunda da bir ayı dostumuz var kafeste. Bir dakika şimdi. Lan! Abi hemen kapandı. Nasıl çıkacağız biz şimdi buradan? Dur. Ama morbala dokunma. Morbal bizi etkilemiyor ama. Lan dur abi. Lan bayağıdır da oynamadım. Şu an nasıl parkur yapacağımız falan da unuttum he. Backrooms'a gitmek için nasıl parkur yapıyorduk anasını satayım. Şimdi burada şuraya çıkamayacağız. Hayda abi. <laughs> Uğraştıracak illa ya. Of. Tamam, normal bir şekilde yapalım. Buradan şöyle zıpla, tamam. Kapanma kapanma ne olur. Paraları biraz alamadım ama işte burada. Aa, çok sevimli bir ayı burada Basur. Hemen anahtarı alalım ve kapısını açalım. Evet, özgür bıraktın Tommy diyor. Tommy isimli ayıyı özgür bıraktık. Şimdi hemen buradan çıkalım. Hop, oho, ne güzel kaydık abi, ne güzel kaydık. Ama benim şu parkur skillslerimi biraz geliştirmem gerek değil mi arkadaşlar? Evet, başka ayı bulabilir miyiz abi? Suyun altında mağaralar olduğunu söylemişti. Acaba başka mağaralar bulabilir miyiz? Aa, balıklar. Ne tatlılar. Nasıl çıkacağız sudan? Çık çık çık. <laughs> Boğulacağım, boğulacağım. Başka mağara gözükmüyor bu arada. Belki de sadece bir tane mağara vardır. Ha, şurada para var. Şu parayı alalım. Şuradaki parayı al. Hop, aldık mı? Aldık. Ha! Lan mağara. Bir tane daha mağara var. Dur dur dur. Boğulmadan boğulmadan hemen şu mağaraya girelim. Bir tane daha mağara bulduk çocuklar. Belki bir tane daha ayı bulabiliriz burada. Dur. Yukarı yukarı, boğulacak lan, boğulacak yukarı. Ha ha tamam. Bura nere? Farklı bir mağaraya geldik. Dur bak. Aa, burada. Anahtar? Anahtar mı gerekiyor bunun için? Şaka yapıyorsun ya. Boşuna mı geldim ben buraya? Harbiden açılmıyor arkadaşlar. Sakallı bir ayı var burada ama açılmıyor. Aa, anahtar buradaymış lan. Lan abi çok korktum bir an lan dedim şimdi anahtarı mı arayacağız videoda ama Allah'tan anahtar direkt buradaymış ve kara sakalı da mahsur bıraktık abi. Kara sakalı da serbest bıraktık. Özgür bıraktık. Yanlış oldu. Tamam, hemen şu mağaradan çıkalım şöyle. Hop. Devam devam devam. Balıklar merhaba. Videoma like attınız mı balıklar? Umarım like atmışsınızdır arkadaşlar. Balıklar bile videomuza like atmış. Siz de like atmayı unutmayın. 32.500 like bekliyorum bu videoya. 32.500 like'ı hep kim istiyor?
Neyse hadi. Sudan çıkalım artık. Diğer ayıları bulmamız lazım abi. Daha kaç tane ayı toplamamız lazım? Kaç tane ayı mahsur acaba? Bayağı ayı mahsurdur büyük ihtimal. Çünkü bu arılar, kötü arılar mor balını bir tek ayılara etkilemediği için, bir tek ayılar etkilenmediği için tüm ayıları kaçırmıştır. Aa, kaplumbağa geliyor. Dur dur dur. Gel buraya gel. Gel. Al sana lan, al sana. Şerroistan seni, yürü. Bak nasıl kayıyor. <laughs> Oralardan nasıl kayıyor, dur. Başka nerede var abi? Başka nerede ayı var? Aa bir dakika, bizim üstümüzde niye ok işareti var? Bizim üstümüzde şu an bir ok işareti var. Oyun bize bir yere gitmemizi söylüyor. Ama ben şu tarafa da bir gitmek istiyorum. Lan aa! Aa, olanı gördünüz mü az önce? Lan şansa bana kaplumbağayı yedim, gördünüz mü? <laughs> Yanlışlıkla kaplumbağanın üzerine düştü ve kaplumbağa sersemledi, ondan kurtulduk. Abi bu oyunu da böyle oynamak gerçekten çok zor. Bu oyunu aslında PlayStation koluyla falan oynamak lazım. Bende var ama üşendim yani, böyle oynuyorum. Aa! Mor bala saplandık. Kaplumbağa da geliyor, yürü. Beni rahat bırak. Aa! Burada bir ayı var ama arı geliyor. Aa! Uzak dur benden. Ha tamam. Şimdi lan arı. Lan nasıl oynayacağız? Arı bize vuruyor. Ya gider misin? Aa, iki canım kaldı. Abi hayır. Can, ha şurada can var. Lan dur yavaş. Şu canı, aa! Soktu beni, soktu beni. Aa! Abi şu oyunu nasıl oynayacağım? Abi hayır. Hayır. Lütfen beni rahat bırak. Vaa! Kıçıma sürekli iğne sokup duruyor abi, ben nasıl oynayacağım bunu ya? Ha! Aa vurdum lan, arıya vurabiliyormuşuz. <laughs> Tamam tamam, arıya vurabiliyormuşuz abi. Aa burada bir bulmaca var. Ha önce top geldi, tamam. Hayır. Bir dakika. Şurayı kapat, şurayı. Lan aa. Heh tamam, şimdi olacak bak. Lan hayda. Abi birini kapatıyoruz, oradan başka bir şey çıkıyor. Nasıl yapacağız lan? Bir dakika, bu açık kalsın. Bu da açık kalsın. Ama top. Ha, bir dakika. Önce şu yeşil açık kalacak. Dur. Sonra hemen yeşili kapatacağız. Lan! Abi dur, yeşil açık. Top aşağıya iniyor. Yeşili kapat. Maviyi kapat. Aa, kırmızıyı açmamız lazımdı. Kırmızıyı açmamız lazımdı. Kafama sıçayım ya. Dur dur bir dakika. Aa yeşil. Abi bu benim bayağı vaktimi alacak. Çünkü ben böyle şeyleri hiç sevmem. Of. Uğraştıracak bu beni biraz.
Ha işte sonunda anahtarı aldım ya, tamam sonunda anahtarı aldım ve şimdi bu ayıyı da serbest bıraktık. Evet, Doktor Christopher isimli bir ayıyı da özgür bıraktık. Abi bu oyun nereye götürüyor bizi sürekli? Bak bir ok işareti var. Nereye gitmemizi söylüyor? Şu yukarıya falan çıkmamız lazım galiba. Tamam. Hadi oraya da gidelim bakalım. Ama tüm ayıları mahsur bıraktım. Ya! Lan kaplumbağa yürü git. Lan biz buradan nasıl çıkıyorduk yukarıya? Hayda abi unuttum, dur. Lan dur, beni rahat bırak artık ya. Beni rahat bırak artık. Dur şu taraftan çıkıyorduk, tamam. Hop nasıl kaydık? Ha şuradan can al, can al. Çünkü her yer kaplumbağalarla dolu abi. Kaplumbağaları görüyorsunuz nasıl saldırıyorlar. Aa! Oo! Götüme götüme diken giriyordu. Son anda, son anda kurtardım götümüzü, gördünüz arkadaşlar. Hemen şöyle yukarı çık. Oo, buradan. Hoppala baba kral, gördünüz mü? Parkurda kendimizi geliştirdik. Oo, tavşanların olduğu yer. Aman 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 aman, tavşanlar çok sıkıntı aga. Lan kalk. Ha. Aa, bu ne? Nereye geldik lan? Bizi oyun bir yere getirdi şu an. Ne oluyor? Bitiriyor muyuz oyunu yoksa? Daha değil. Daha bir sürü buzlu vadi falan böyle farklı farklı leveller varmış da. Eğer isterseniz onları da yayında mayında belki oynarız. Oo, bol bol can da vermiş bize. Tabelada bir şey okunmuyor. Burada ne var? Kuyudan aşağı atlamamızı söyledi. Aa, nereye geldik? Oo! Kaplumbağa golem boss geldi lan. Kaplumbağa golem boss geldi şu an. Eyvah abi, yandık var ya, yandık. Baaren beni kurtarmaya geldin. Dikkatli ol. Kaplumbağa golem çok tehlikelidir diyor Barry. Size saldırdığında saldırılarından kaçının ve karşılık vermeden önce tükenmesini bekleyin. Ayrıca tavandan düşen taşlara da dikkat et. Sana inanıyorum Baaren. Dikkat et, sana saldırıyor. Aha. Vaa! O ne lan öyle? Aha, ters döndü. Vur vur vur. Vur. Lan kalk. Lan bir tane vurabildik ya. Hadi hadi. Tekrar sersemlesin ve ona vuralım. Aa! Az daha az daha eziliyorduk. Aha. Aha gel buraya. Aa! Kafamıza taş düştü. Hayır. Can al can al can al. Dur dur dur. Aman aman aman. Aa! Abi şu an kaplumbağa boss'la dövüşüyoruz. Aa! Tamam tamam tamam, bir şey olmadı. Ve yendik mi? Oo, yendik abi, kaplumbağa golemini de yendik şu anda, yaşasın. Başardın, harika iş. Anahtarı alıp beni kurtarmak için buraya gelebilirsin. Bu arada bugün erken saatlerde kardeşini burada gördüm. Pek iyi görünmüyordu. Umarım onu bulursun.
Kardeşinin burada ne aradığını merak ediyorum. Onu bir süredir görmedim. Belki de kış uykusuna yatmıştı. Tıpkı oyunun başında Baaren olduğu gibi. Onu Kar Vadisi'nde aramalıyız. Buradan sonraki varış noktası orası. Tamam. Hemen şöyle bu ayıyı da serbest bırakalım abi. Bu da kaçıncı ayı oluyor serbest bıraktığımız? Özgür bıraktım beni dedi, tamam. Ayı köyüne geri dönüp başka bölgelerde arı diyorum ya. Ayı arayabiliriz. Daha sonra Kaplumbağa köyüne geri döneceğiz dedi. Tamam abi, bu ayıyı da kurtardık. Buradan nasıl geri dönüyoruz? Buradan nasıl çıkıyoruz oğlum? Aha, şuradan mı? Ha tamam, buradan evet abi Kaplumbağa köyüne geldik. Buradan da Ayı köyüne gideceğiz. Oo, süper zıpladım abi. Aman çok zıplamayalım. Yanlışlıkla tekrar <laughs> Backrooms'a gitmeyelim. Aman abi aman. Bir dakika. Bildirimi görüyor musunuz? Hareket algılandı. Bir dakika bir dakika. Hemen hemen oyunu kapatıp kameralara bağlanmamız gerekiyor. Çünkü güvenlik kameralarından bir hareket algılandı. Hadi hemen kameralara bağlanalım. Hemen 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 hemen. Evet çocuklar, şu anda güvenlik kameraları sistemine bağlandım ve şu anda koridoru görüyoruz. Ama koridorda herhangi bir şey gözükmüyor. Super Bear Adventure şu anda nerede? Hareket tam olarak nerede algılandı? Koridor gayet sakin görünüyor. Salon. Evet burası salon ama burada da Super Bear Adventure'a dair hiçbir şey göremiyorum. Tamam, yatak odası. Yatak odası. Hayır hayır, burada zaten olması çok saçma. Peki nerede peki? Bir dakika, mutfak olabilir mi? Çünkü bakın size söylemedim. Ben mutfağa Super Bear Adventure için bal bıraktım çocuklar. Evet, ayılar bala bayılır ve ben mutfağa bal bırakmıştım. Bakalım bakalım bal yerinde duruyor mu? Bal yerinde duruyor. Hareket neden algılandı? Acaba sinek falan geçti de onun bildirimi mi geldi abi? Of ya. Ama yine de son böyle balkona da bakalım. En kötü oyuna devam ederiz abi. Çünkü şu an Super Bear Adventure'ı burada göremiyorum. Bal da yerinde duruyor. Demek ki gelmedi. Balkon balkon. Aa! Balkonda. Super Bear Adventure şu an balkonumda. Şuna bakayım. Onu görüyor musunuz? Onu görüyor musunuz? Daha eve girmemiş. Bakın balkonuma tırmanmış ve balkonumda. Bir dakika. Nereye gidiyor? Nereye gidiyor? Balkondan gitti. Şu anda mutlaka mutfağımdadır mutfağım. Hazır mısınız? Mutfağa bağlanıyorum çünkü Super Bear Adventure şu an kesinlikle mutfakta. Bakalım. Aa, mutfakta, şuna bakın. Super Bear Adventure mutfakta ve bal yiyor. Bakın benim oraya bıraktığım balı yiyor. Görüyor musunuz çocuklar? Super Bear Adventure şu an mutfakta ve oraya bıraktığım balı yiyor. Gerçek hayatta kameralara yakalıyoruz. Bakın görüyor musunuz çocuklar? Ne kadar da iştahla yiyor abi. Ne kadar da korkutucu bir görüntü. Çünkü şu an balı da yedi, daha da güçlendi. Her an beni öldürebilir, her an beni yakalayabilir çocuklar. Super Bear Adventure ile ilgili nasıl videolar gelsin, onu drone'la da yakalayalım mı? Yorumlara yazın çocuklar. Like atın ve gücünüzü gösterin. Ha, nereye gitti? Ortalığı resmen içinden geçti ortalığın ve şu an mutfaktan gitti. Nereye gitti çocuklar? Bir dakika.
Belki de şu an buraya doğru geliyor olabilir. Hemen koridorun kamerasına bağlanacağım. Hemen koridorun kamerasına bağlanacağım. İşte şu an koridorda, bakın görüyor musunuz? Buraya doğru geliyor. Hayır hayır hayır, buraya doğru geliyor. Hayır. Nereye gitti? Bakın koridordan buraya doğru geliyordu ama buraya gelmedi. Bakın kapım da açık ama onu göremiyorum. Nereye gitti çocuklar? Bakın koridorundaydı. Bir dakika. Salon buraya gelmediyse kesinlikle salona gitmiş olabilir. Hazır mısınız? Salonu açıyorum. Salon işte salonda. Salonda bakın görüyor musunuz? Super Bear Adventure şu anda salonda. Onu görüyorsunuz değil mi abi? Mutfaktaki balı yedi ve koridordan salona doğru geldi. Resmen güvenlik kameralarıyla onu yakaladık. Tamam, şimdi ben kamerayı alacağım ve Super Bear Adventure'ın yanına gideceğim. Hem de nasıl gideceğim biliyor musunuz? Bekleyin çocuklar. Bizi duymamalı çünkü şu an hemen yan odada. Sessiz, sessiz, sessiz. Ben hemen buradan. İşte. Dikenli telleri olan beyzbol sopamı görüyor musunuz? Bunu aldım ve şimdi Super Bear Adventure'ın içinden geçme zamanı çocuklar. Hemen hemen kamerayı alıyorum ve salona Super Bear Adventure'ın yanına geçiyoruz çocuklar. OSFC ailesi. Şu anda Super Bear Adventure'ı en son gördüğümüz yer salona geldim ve dikenli telleri olan beyzbol sopamla birlikte oraya bakıyorum. Hazır mısınız? Hazır mısınız? İşte o burada. Bir dakika. Nerede? Bakın tam olarak buradaydı çocuklar. Siz de gördünüz, tam olarak buradaydı ama şu anda burada değil. Nereye gitti? Nereye gitti çocuklar? Bakın Super Bear Adventure tam olarak buradaydı. Bakın güvenlik kameralarında siz de gördünüz, tam olarak salondaydı ama şu an burada lan. Bir şey mi vardı orada? Bilmiyorum, bana öyle geldi sanırım ama Super Bear Adventure'ı en son salonda görmüştük. Şu an hiçbir şekilde burada değil. Mutfağa bakalım çünkü en son mutfağı resmen dağıtmıştı abi. Her yeri bal yapmıştı. Oo! Ne olmuş lan burada? Masayı görüyor musunuz? Masa devrilmiş ve balkon kapısı. Bir dakika, benim kedilerim var abi. Hemen balkonu kapamam lazım. Kapa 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 kapa. Oh. Tamam, balkonu kapadım. Bakın her yer dağılmış, kedimin kumu, masa, her şey dağılmış. Galiba Super Bear Adventure beni bulamadı veya benden korkup benden kaçtı ve kaçarken de her yeri dağıtmış, görüyorsunuz. Abi tamam, sanırım ondan kurtulduk çocuklar.